Civcivleri kafese aldım. Bakın elli sekiz civcivden bu kadar kaldı. En az yani beş on tane de gidici yani. on tane değilse de beş tane gidici. Yemden telef olan civcivleri bunlar. Bir e, kaçta çıktılar bunlar? yirmi yedi Nisan'da çıktı bunların çoğu. yirmi sekiz Nisan, yirmi dokuz Nisan. Yani Mayıs bire kadar çıkan civcivler. Şu an Mayıs'ın yirmi ikisi galiba. Ama bayağı bir telef oldu. Kakalarını yapamıyorlar. Bak bu da e, yaklaşık kırk beş günlük, elli günlük civciv. Bu da girmek istiyor. Yem yiyecek. Onların yemini yiyecek ve girdirmiyorum hani içeri. Öte git, öte git. Yani bak içinde gelişenler var. Yemden etkilenmeyenler. Hani yem mesela kaldırmış bunların metabolizması. Ama bak şu pürüşenler, kanatları yerlerde olanlar bunlar gidici. Kaldıramadılar hani yemi. Şu an kafes yaptım işte bir tane. Bu mavi kafesin içine koydum. Tel, tel çektim. Civcivlerimiz bunlar. Toprak yesinler, ot yesinler, böcek yesinler diye buraya koydum. Yani buradan yirmi tane kalsa sevineceğim yani. yirmi tane büyüse. Yaklaşık yirmi sekiz tane civciv saydım. Hani böyle karışık saydım. yirmi sekiz tane buradan yirmi tane büyüse yani ne mutlu diyeceğim yani.